Evet arkadaşlar, burada kaldık. Lan çocuk bile beni geçti ya. Çocuk bile beni geçti. Çocuklara bak, beni bile geçiyorlar. Hayır hayır, düşeceksin şimdi. Işınlan, uç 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 uç. Bekleme. Her zaman der, daima uçacaksın. Her zaman daima uçacaksın derdi. Her zaman daima uçarsın, tamam mı? Gerçi buna basınca, aa, buna basınca bir şey olmuyormuş. Hatta ondan gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın ben bilmiyordum. Yeni bir şey daha öğrendim. Demek bu yüzden her zaman kaybediyormuşum. Tamam arkadaşlar, öğrendim. Öğrenmez olaydım. Ya öğrenmez olaydım. Hayır ya. Oyun şimdi onu çıkartmayacak. Oyun onu şimdi çıkartmayacak. Oyun onu şimdi tekrar çıkartmayacak değil mi? Evet. Arkadaşlar biz gittik çünkü oyun onu yeniden çıkartmayacak. Artık nasıl oynandığını öğrendik ya. Kesin başka oyun olmasını bilmediğimiz bu oyun çıkartacak. Şunun gibi bak, şu futbol oyunu gibi. Yes! Yine bu oyun. Yine bu oyun ve yine bu oyun. Yes! Sol mu sağ mı sol mu sağ mı sol. Ee, sanırım biraz heyecanlandım. Evet. Arkadaşlar bitişe göbek üstünde gireceğim. Bakın emin olabilirsiniz. Tabi bitişe gidebilirsek. O ya ya Evet, birazcık sessiz kalacağım yani şimdi, hakkım değil mi? Böyle. Şöyle. Gel babacığına. Böyle N P C'lere takılmadan. Hayır. Hayır, patladık. Patladık patladık. Hangi taraftan? Sol mu sol mu? Heh, bu tarafmış. Ee, sanırım arkadaşlar yine kaybettim. Bitişe gelebilirsem göbek üstü demiştim ya hani. Siz o işleri unutun biraz.
Yani ben gelsem bunu çıkartmaz yani oyun. Ben gelsem onu çıkartmaz. Kesin yine aynısını çıkartacak arkadaşlar. Buna eminim lan. Aynısını çıkartacak. Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi arkadaşlar? Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi arkadaşlar? Demedim mi? Dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi? Dedim. Dedim. Hop dur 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 dur. Stop. Stop N P C stop. O o vay be. Bak üstünde şu Stumble Guy yazan adamlar var ya, onlar şey N B N P C yani N P C N P C. Evet, burası fazla su altında kalmadı zaten. Eyvahlar olsun. Binlerce atlı o taraftan geliyor. Kazanamayacağım. Hayır arkadaşlar. Hedefimiz. Yes, göbek üstünde girdim ama göremiyorsunuz. Arkadaşlar. Hayalim gerçek oldu. Hayalim gerçek oldu arkadaşlar. Yengeçte ikinci tura kaldım. Aa, bu abimiz kaybetti. Neredeyim arkadaşlar? Aha şu köşedeyim. Normalde ha giderdim. Arkadaşlar burası da az önceki yer. Ee, sanırım aşağı atlasak iyi olacak. Ee, sanırım sadece burada durmamız lazım. İki kişi eğlenmiş bile. Oh no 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 no. Yok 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 yok. Hayır ya. Ben almayayım, ben almayayım, ben almayayım. Ben almayayım. Yes! E ben de düştüm. Bu nasıl bir mantık arkadaşlar? Ben anlamadım. Ben de düştüm ama kazandım. Şuradayım. Ama bunu bir kişi kazanabilecek sadece. Lazer dash. Yes! Lan.
Lan nereden bildim? Block Dash geldi. Ya aa, yedi kişinin elenmesi gerekiyor. Bir kişi gel kazanacak çünkü. Hayır, o yedi birinci kişi ben olmayacağım. Arkadaşlar gördünüz mü? Oyunun kodlarını bozarak geçtim oradan. Bir hareket yaparak oyunun kodlarını bozdum. Yanlışlıkla oyun kodlarını bozan adam. Belki öyle tarihe geçebilirim. Evet. Benden, benden, ben. Batat, batat. Ee, sanırım çok yanlış bir şey yaptık. Çünkü hepimiz öldük. Nasıl lan? Hayır. Ha, yo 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 yo. Yo öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok kardeşim, o da düştü. Hayır. Hayır saymıyorum. O da düştü. O da düştü arkadaşlar. Hepiniz gördünüz. O da düştü. O da düştü. O da düştü. O da düştü arkadaşlar. O da düştü. Hepinizin gözünün önünde o da düştü. Kesin yine o kumlu yer gelecek. Hayır ya. O kumlu yer gelmesin artık. Ayakkabımın içi kum doldu ya. Neyse burası kısa en azından. Kısa ve kimsenin beceremediği bir yer. Yani benim. Kimse dediysem ka- kendimden kastım kimse. Evet. Bu taraftan gideceğim. Ve kumların erimemesine dikkat edecektim. Evet. Bekle. Arkadaşlar biz burayı uzun bir zaman çözemedik zaten bir önceki videoda. Adam, Adana'da değilsin. Atlama şu denize. Beni ittirdiler arkadaşlar. Oyunun kodlarında böyle bir şey varsa bir dahaki Block Dash'te ben adamları ittireceğim. Hop şöyle. E e e e. Hayır hayır hayır. Ne? Nasıl ya? Abi orada benim adam çıktı. Çıktı benim orada adam. Benim orada adam. Benim adam orada değil de benim orada adam. Çıktı. Arkadaşlar göbek üstü giriyorum. Bakın. Ya göbek üstü giremedim.
Hadi iki kişi kazansın lütfen. Bir sonrakini de hızlıca geçeceğim. Oğlum adamın düşüşünü gördüm ya. Tüh. Bak ben yine buradayım. Aynı köşede olduğum için yine aynı şekilde kaybedeceğim arkadaşlar. Sırada yine o sulu yer var. Evet, bu yerin geçmenin yolunu biliyoruz zaten. Öncelikle pervaneye atlayacağız. Sonra, sonra suyun gelmesini bekleyeceğiz. Aha geliyor. Gelsene su. Burada burada bir kişi eğlenmiş bile. Aha hayır. Hayır. Lütfen ben almayayım. Lütfen ben almayayım. Hayır. Yes. Yine hak kazandım arkadaşlar. Yine yine ve yine. Ve şarj yedi kalmış. Şarjımı. Şar Block dash. <laughs> Çaktırmayın biliyorum aslında. Evet, bloklar bu taraftan geliyor. Nasıl geleceğini biliyorum zaten. Hayda. Arkadaşlar sanırım kenardaki şeyler lazermiş. Az önce onlara değince yanmamıştım. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Tekrar oynamak istemiyorum ama demek zorundayız sanırım. O zaman görüşürüz.